Evet. Cips. Cips mi?
Bir daha ye. Hmm.
Ya abi bu ne ya?
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sesinden tahmin et challenge nokta com. Sesinden başlığı burada bulalım hadi. Sesinden tahmin et mi olsun?
Öyle olsun ya.
Öyle mi olsun? Sesinden tahmin et. Bugün sesinden tahmin et nokta com.
Ben çok...
Güzel mi? <laughs> Evet, sen anlat bakayım, konseptimiz ne Özgür Efe, anlat.
Ne yapacağız biz şimdi burada?
Ne yapacağız biz? Ne yapacağız videoda?
Anlat bakalım.
Mesela ben yiyorum ya.
Evet.
He.
Yediğim zaman siz nasıl bileceksiniz?
İşte sesinden.
Sesinden.
Sen böyle katı kurtu katı kurtu yap.
Sen böyle böyle katır kutur ye, ye, ye böyle. Biz onun ne olduğunu bilmeye çalışacağız.
Yiyeceksin. Evet.
Anne para ver.
Hadi buna uygun bir başlık bul.
Sesten tanıma. Yok.
Sesinden tahmin et. Sesinden tahmin et challenge. Evet, hadi gözlerimizi o zaman kapatıyoruz.
Şimdi video
Gönülle gözlerimizi
Evet, bakalım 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 kim daha çok bilecekmiş.
kapatıyoruz. Aşkım bak, ben gözümü gerçekten kapattım.
arkadaşlar.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ya ben zaten hileyi sevmem.
Ağzım bile kapattım yani. Kokusunu almayayım diye.
Ya o kadar ne yapma canım.
Ya.
Ha bir de koku var değil mi?
Evet.
Evet, geldi mi ürün?
Geldi geldi.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım. İlk ilk bakalım nesnemiz ne?
Susun yapacağım.
Tamam.
Havuç.
Biber.
Bil, bil, bilene kadar devam edelim. Bildik mi?
Gönül abla bildi.
Oo, hadi lan.
Ben bildim, ben bildim, ben bildim.
Aa, kokusu geldi. Ben bak benim benim burnum kapalıydı.
Açıyor muyuz?
Şöyle yapınca geldi. Be sen kokudan bildin değil mi?
Ben mi? Vallahi koku almadım. Biberi çok sevdiğim için şey o boş boş bir şey ısırıyordu.
Tamam.
İçi boş bir şey böyle.
Tamam, tamam.
Sen ne demiştin?
Ben havuç dedim.
Havucun içi dolu daha böyle kuat diye gelir.
Ne bileyim, kartır kutur edince.
Ha.
Ama şey şöyle yapınca bu kokudan biber olduğunu anladım.
Gözlerin açık mı senin?
Hayır.
Ha tamam. E o zaman iki gelsin.
Geldi.
Bu bir şey paket ne?
Ha paketli bir şey.
Paket ne olabilir?
Açamadım ya. Aslında arkadaşlar biz videodan sonra bir enerjik oluyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Cips. Cips mi?
Bir daha ye. Aa, bana doğru ye.
Yok, cips değil.
Oradan ses uzaktan geldi. Isırır mısın bir daha?
Cips, cips değil ya.
Allah Allah. Bana gofret gibi geliyor.
Evet evet evet.
Aa benden kopya çektin. Hayır.
Ben ilk başta ne dedim?
Ha sen cips dedin. Bilen var mı?
Aa, o zaman bilemedik, dur.
Bilen yok.
Ha.
Ben kokusunu almaya çalışıyorum.
Allah Allah. Ne ne o?
Hayır, hayır. Burnunu kapa. Burnunu kapa.
E o zaman annen de kapatsın. Annenin kapalı mı?
Neyi?
Burnunu kapa diyor. Şey kokusundan belki bilirim dedim de.
Ha.
İpucu dondurmayla tüketilebilir.
Kila kila kila. Ben bildim önce.
Hayır.
Aa, kağıt helva.
Kağıt helva.
Ben bildim.
Bildi, Gönül abla ilk söyledi.
<laughs> He?
İlk Gönül abla söylediği için Gönül abla kazandı.
Evet evet iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır kağıt helva.
Ya böyle şey gofret gibi çok yumuşak olduğu belli.
Ben bildim. Evet. Evet.
Ama şeyi bilemedim.
Aynen ya. Doğru.
Bakalım üçüncüyü kim bilecek?
Yenildin diye üzülme baba.
<laughs>
Yok daha daha bitmedi babacığım.
Ay çok da severim. Efe bana kağıt helva verir misin?
Bana da versen azıcık bir lokma.
Ha.
Ver gelsin.
Ah.
Ya o kadar büyük vermene gerek yok ya.
Isırdım ben de, sen, sen de bir tane ısır. Tamam.
Gençler yakıyoruz. Benim aç.
Bu yenisi mi geldi?
Evet. Sesine dikkat edin.
Cips.
Bir durun bir açamadım.
<laughs> Hayır, bu cips paketi değil. Ee, cips paketi daha ince oluyor. Bu daha kalın bir paket.
Açamıyorum ki.
Ben açayım mı?
Hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Ben açayım oğlum sana ya.
Hilekarsın.
<laughs> Aferin oğlum.
<laughs>
Aferin oğlum. Her zaman doğrunun yanında.
İlker abim açsın.
O nasıl bir süre hilekarsın? Elbet bileceğim. üç sıfır yapacağım efendim. Gelsin. He?
Kuru yemiş. Kuru yemiş.
Kuru yemiş değil. Bu şey. Dışı çikolatalı içeri gofret olan küçük toplar var ya. Neydi onların adı ya?
Bir tane daha at bakayım ağzına.
Şey, gofret topları.
Çakıl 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 çikolata. Çakıl çikolata.
No.
Benim dediğim mi Efe?
Hayır.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Benim de çok sıcak. Ha?
İkiniz de çok sıcak.
Anne. Anne.
Çakıl efendim.
Çok yaklaşmıştı.
Çikolata topu.
Çikolata bu. Bu bonibon, bonibon.
Bonibon.
Bonibon!
Doğru cevap bonibon.
Menemen menemen. Menemen.
Bir de M M çıksın da M M. Ha?
Menemen.
Bonibon! Ne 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 ne. Bonibon! Ne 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 ne. Bir de Emrah hep der ki benim kulağım çok iyi. Benim kulağım çok iyi. Evet bak bonibon. Benim kulağım çok iyi der. Nerede ya? Ha? Ha? Ha. Hmm. Bir tabakta geldi.
Ya abi bu ne ya?
Evet Efe, yemeni bekliyoruz.
Aa, iğrenç.
Limon.
Aa, sıvı bir şey.
Dedi dedi bildi Emre abi.
<laughs>
Bir dakika, kesin şike var. Nereden bildin?
Ve ve yapıyor. Demek ki ekşi bir şey.
Belki sirkeydi. Sen görüyorsun.
Vallahi görmüyorum.
Koku. Ben koku da alamıyorum.
Ben de almıyorum.
Koku hala yok.
Sen bildiğin zaman biliyorsun, biz bildiğimiz zaman.
Allah Allah.
Şunda kokuyor, kokuyor.
üç bir.
Evet şimdi alabildim. Evet vallahi bilemezdim ama ben.
Yo, ben kokusunu da almadım ki.
Tamam bunu bilemezdim.
beş mi geldi?
Yani baba herhalde bunu da bilirsin yani.
Yenisi mi geldi?
Evet.
Geldi geldi.
Salatalık.
Bildi.
<laughs> Şuraya. Dört bir.
Lan vallahi kokusu şimdi geldi var ya, yemin ederim.
Evet kokusu şimdi geldi. Bana da şimdi geldi ama az önce koku yoktu. Sadece ısır o tar diye bir bana da bir Efe.
Kırıyor.
Hmm. Cips.
Daha başlamadı. Daha ya yemedi yani. <laughs>
Anne daha yemedim bir abartma ya.
Hmm.
Cips.
He. Herhalde bunu bilirsiniz.
Cips.
Cips.
Cips ben dedim.
Önce ben dedim. En önce ben dedim.
Hayır, yedik de ye de yer de ye der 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 der. dört iki.
Hayır.
Nasıl olacak şimdi bu?
Hayır bir, bir şey olacak. Berabere.
Bu sayılmaz. Berabere.
Evet sayılmaz. Cips.
Jelibon.
Bir, bir, bir dur tamam, paket açılmadan yorum yaptım bir daha.
Ne bileyim, böyle bir hafif düştü yere.
Buranın neresi aşkım?
Ha?
<laughs> Dur Efe bir saniye. Yok yok bu başka Efe. Dur bir saniye. <laughs> Bak buldum ağzını.
Tam ısırayım mı?
<laughs> Hayır açtın mı?
Açtım.
Tamam. Çubuk kraker.
Bildi.
<laughs>
Senin gözlerin mi açık ya?
Vallahi billahi açık değil. Hatta ben kendim bir de içeriden kapatıyorum. Sesinden belli bak. Evet.
Ya nasıl belli oğlum? Ya...
Isır.
Ah.
Ne? Sulu ama yeniliyor. Do e, e, d, d, dur.
Bu ne lan?
Meyve, meyve de olabilir. Dur. Erik. Ange Angelik erik.
Üzüm, üzüm.
Angelik erik.
Bildi.
Domates.
Evet domates. Domates.
Bildi.
Ya evet domates.
Emrah.
Aa domates.
Bunu kaybetmem sanırım.
Tatlı domatesler. Aa meyve.
Portakal.
Bu benim en sevdiğim meyve.
En sevdiğim meyve mi?
Avokado.
Elma.
Elma, elma, elma.
Ben söyledim.
Hayır.
Gönül abla söyledi.
Lan nasıl?
Evet.
Geri sar lan, geri sar lan kamerayı.
Vallahi ben söyledim.
Aynı anda elma dedik seninle.
Bak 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 Emrah Şahan çok çirkefe bağladın ha.
Aynı anda dedik. Hatta ben bir saniye
Baba.
Hayır.
Annem.
Efendim anneciğim.
Babam doğru söylemiyor.
Evet. Koçum benim. Her zaman adaletten yana ol. Her zaman doğrudan yana ol. Ben söyledim önce. El dedim, sen ondan sonra E dedin.
Tamam, ben, ikimiz aynı anda elma dedik.
Gıcık. Hayır. Ben söylediğim için sen söyledin. Hem de bu küçük elmalardan.
Neyse tamam. Tamam, kadınlara saygım sonsuz.
Bakın sesleri dinleyin.
Evet. Hmm, en sevdiğim Amasya elması.
Isırıyorum.
Ama evet muz.
Muz.
Bildi.
Baba.
Evet muz.
Dondurma.
Hayır. Gofret.
Bildi.
Evet. Oy mamma mia. Umudum yoktu biliyor musun? Dedim kesin gofret dedim ama şansımı bir deneyim dedim. Ne oldu?
Ama bu gofret değil ki.
Gofret. Ne o?
Bu gofret değil ki, bu çikolatalı gofret.
Sen görüyor musun?
Evet.
Niye çıkarıyorsun?
Bir tane daha var.
Sonuçta gofret.
Ee?
Dur ben bunu açamadım.
Gofret, gofret.
Tamam bildim bildin anne şunu aç aç.
Gofret.
Ver ben aç.
Annem açsın. Zaten bildim.
Sen de video ayağına abur cuburları yiyorsun ha. Efe. Al bakalım. Ne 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 ne. Ne paketli bir şey. Jelibon.
Bildi.
Kokusu geldi. Az...
Ama bak ben burnumu da kapatıyorum. Her yerimi kapatıyorum.
Bak zaten sesi de şeydi.
Yok, kokusu gelmesi, kokusu geldiği zaman anlaşılıyor. Niye hile yapıyorsun?
Ben niye hile yapıyorum? Kokusu geldi. Ne yapabilirim? Burnumu mu keseyim?
Tamam da ben burnumu da kapattım ha bak.
Anne şöyle yapsaydın olmaz mıydı?
Çikolata bu.
Çikolata.
Çikolata. Güzel de koktu ha.
Isır. Dondurma.
Dondurma mı?
Bildi. Doğru cevap dondurma.
Evet.
Oo. Aa. O zaman şöyle yapalım.
Anne.
Hmm.
Ondan sonra Şahangiller niye yüz kilo oluyor?
Yılan.
Giriyoruz diyete. Ondan sonra aklımıza geliyor ki şöyle bir konsept yaratalım, şöyle bir video çekelim. Ondan sonra yine aldık kalorileri.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, yine saçma ama bir o kadar da eğlenceli bir videoydu bence. Çok güzeldi. Bunu ben kazanmış oldum yine. Kendimi tebrik ediyorum.
Yine derken ilk defa belki de kadın babacım yeter.
Yo.
Tamam bir arayayım.
Evet, bu konseptin aynısının ikincisini istiyorsanız arkadaşlar daha değişik, böyle bilinmesi daha zor şeylerle bu videoya en kötü on beş bin like istiyoruz.
on beş bin like.
Mesela sushi.
Hep insanlara atıyorum.
Mesela makarna.
Kaç gelsin babacım?
Bazı kişilere iki yüz bin like atıyorlar.
Niye bize atmıyorlar?
Ama bizi bizi atmıyorlar babacım. Tamam, bizi yirmi bin atsınlar söyle.
yüz elli bin. Herkes iki yüz bin atıyorlar.
Bizi
Benim oğlumu kırmayın, tamam mı? Like atın. Benim güzel oğlumu kırmayın. Like atın. Girin kafasına. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda gerçekten daha değişik şeyler olacak. Eğer isterseniz tabii ki like atarsanız. Öpüyoruz sizi. Sizi çok seviyoruz. Şahangillerde kalın efendim. Hoşçakalın. Biz seviyoruz yemeği, biz yiyoruz. <laughs>